Herkese merhaba ROSİE OS ailesi, bugün sizlerle beraber Rose'nin rap söylemesine bakacağız. Çok uzatmak istemiyorum, hadi videoya geçelim ama önce Rose Os.
Rossi Os.
Rose'ye maşallah diyorum, insanda bu kadar yetenek olur mu, kızda her bir yetenek var. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. ROSİE OS ailesi, sizi çok seviyorum.